Bir Yörük mirası, DÖŞEMEALTI halısı. Onu özel kılansa koyun yünlerinin kirmenle eğrilip doğal kök boyalarla renklendirilmesi. Kadınların el emeğiyle dokunan bu eşsiz halılar günümüzde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Antalya Valisi Hulusi Şahin de bu nadir halının yeniden üretilmesi çağrısında bulundu. Şahin, valilik makamında bu halıyla konuklarını karşıladıklarını hatırlattı.
Artık bu şeyin Sayın Başkanım unutulmaması lazım. Ben bir ara bunlardan serdiriyordum Avrupa bizim valilik salonuna. Fakat fazla kırmızı. Dedim ya biraz daha mavi ağırlıklı bir şey yapabilir miyiz? Dediler ki bunlar üretmiyor ki. Yani bunlar elde olanlar, elde kalanlar. Neyi elindeyse onu sereceksin. Ya olur mu dedik.
Şahin, bu özel halının yok olmadan farklı renklerde üretilmesi için harekete geçilmesini istedi.
Bizim yeniden DÖŞEMEALTI halısının üretilmesi mekanizmalarını kurmamız lazım. Hem bu çok değerli ürünün kaybolmaması lazım, hem de ciddi bir ekonomik potansiyelin de kaybolmaması lazım. Bunun için de DÖŞEMEALTI belediyemize, kaymakamlığımıza çok büyük görevler düşüyor. Bu hususta da gelişmeleri dört gözle bekliyorum. Ben DÖŞEMEALTI orijinal halısının yanında aynı desenlerle ya da benzer desenlerle farklı çalışmaların da yapılabileceğini, oradan çok ciddi bir sektörün oluşabileceğini, oluşturulabileceğini düşünüyorum. Bu konuda özellikle Olgunlaşma Enstitüsü gibi bazı kurumlarımız çalışabilir. Döşeme altını çok, hem de Antalya'yı çok güzel temsil eden, bizim de misafirlerimize takdim ettiğimiz, bizim kültürümüzü, tarihimizi yansıtan çok değerli bir ürün.